Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi akşam iOS on nokta üç nokta üç son sürümü artık çıktı. Bir daha bundan sonra iOS on ile ilgili herhangi bir sürüm çıkmayacak diye düşünüyorum. Belki iPhone beşler için bir sürüm daha çıkabilir. Hani üç nokta üç nokta bir gibi bir şey. E, basit hataları falan gidermek için. Hemen neler olduğundan bahsedeyim. Öncelikle bu güzel bir güncelleme çünkü telefonlardaki yerleri arttırıyor bir kere. Onun dışında, e, çok uzun bir süre oldu. Yani altı aya yakın bir süredir on nokta üç nokta üç çıkmıyordu. Sürekli betaları çıkıyordu. E, son betasıyla ilgili bir değişiklik var. Betasının seri numarası bu çıkan sürümün seri numarasıyla aynı değil. Bu güzel bir şey. Demek ki stabilite konusunda büyük bir mesafe kat edilmiş orada. Şimdi bu güncelleme iPhone beş ve sonrasına, iPad dört ve sonrasına, bir de iPod Touch altıncı jenerasyon ve sonrasına geliyor. Jailbreak'te çok bir alakanız yoksa güncellemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen yeniliklere gelelim kısaca. Öncelikle, e, kişilerle ilgili bir yenilik oldu burada. Kişilerden oluşabilecek herhangi bir bug'lar, örneğin bu kişilerle yürüten bir V F C dosyasıyla bir virüs vardı. O kapatıldı. Onun dışında, e, audio ile yani seslerle ilgili bazı şeyler düzeltildi. Yine arayüzle ilgili bazı düzeltmeler oldu, hızlandırmalar oldu. Kernel'le yani dosya sistemiyle ilgili değişiklikler oldu. Telefonlarımız daha hızlandı, kullanılan yerler azaltıldı. Aynı zamanda da yeni cihazlar için iOS on birdeki bu yeni işletim sistemine, yani yeni işletim sistemi derken yeni dosya sistemine geçiş için bir bağlantı gibi bir şey kuruldu. Burada bir test yapıldığı söylenebilir. Arşivlerde bazı sıkıntılar çıkarıldı. Yani bu atıyorum videoyu açıp da size işte virüs bulaştıran videolar falan onlar ortadan kalktı. Mesajlardaki bazı fazla RAM kullanımı azaltıldı. Safari ile ilgili birkaç şey düzeltildi. Arama ile ilgili birkaç şey düzeltildi. İnternetle ilgili zaten hep düzeltiliyor. Zırt pırt bunlar çok gerekli şeyler değil. Şimdi bahsetmek istediğim şey, ben bu güncellemeyi yaptım telefonuma. Hem iPhone altı hem iPhone beşe yaptım. Aynı zamanda altı S'e de yaptık bu güncellemeyi. Yaptığımız güncellemelerde elde ettiğim sonuçları zaten daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Mutlaka videonun sonundan oradaki linklere gitmeyi unutmayın. iPhone beş ve iPhone altı için iOS on nokta üç nokta üç tanımı olacaktır. Şimdi bu iOS on nokta üç nokta üç ile ilgili benim en çok beğendiğim şey bir kere iPhone beşin performansını arttırdı. Çünkü neden? iPhone beş son sürüm, iOS onda başka bir şey çıkmayacak iPhone beş için. Dolayısıyla en stabil halini yapmaya çalıştılar ve telefonlarımızı daha uzun süreli kullanmamızı Samsung'a geçmememizi sağladılar. O yüzden bunu iPhone beşiniz varsa ve jailbreak bekliyorsanız yapmanızı tavsiye ediyorum. beş S'ler hala güzel gidiyor ama dediğim gibi iOS on bire geçmeyin. Bu ayrı bir konu. Güncelleme olarak size anlatacaklarım bu kadar zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ekranda gördüğünüz iki videoyla da iPhone beş ve iPhone altı için iOS on nokta üç nokta üç yorumlarımı görebilirsiniz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.